Selamlar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Stumble Guys oynayacağız. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videoma en az arkadaşlar e, üç like gelirse arkadaşlar çok mutlu olacağımdır. Ben sadece öneriyorum arkadaşlar. Zorlamıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölüm arkadaşlar çok zor gibi görünüyor arkadaşlar. Kastı arkadaşlar, o yüzden kaybettim galiba. Yani yenildim bu yüzden galiba. Arkadaşlar ben bazen arkadaşlar oyun videosu çekerken arkadaşlar <clears throat> kasma oluyor arkadaşlar. Bu bence normal. Ancak arkadaşlar ben fazla sebebini bilmem. Ne oldu şimdi? Evet, kurtulduk. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar benim videolarımdaki Abuzittinlerin gücünü e, e, gücünü aktifleştireyim bir. Abuzittinlerin gücü aktifleştiriyor. Şaka şaka. Şakalaşıyorum arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan tekrardan Abuzittin'in Abuzittin gücünü aktifleştiriyor. ABUZİTTİN gücü. Evet arkadaşlar. Kurtulduk. Abuzittin'in gücü işe yaradı. Neyse arkadaşlar, şimdi normal normal güce devam edelim. Hadi arkadaşlar kazanacağız. Kazanacağız. Evet. Şimdi sözüm kesildi. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Ve sonra da şöyle devam edelim. Allah Allah. Yanlışlıkla yıkamam gitti sanki de neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve bu engelle hiç bitmiyor galiba arkadaşlar. Ve evet. Evet arkadaşlar, kazandık. Evet arkadaşlar, kazandık.
Arkadaşlar otuz kupa beş yüz yıldız beş yüz X P almışız. Ve bir de taç galiba. Evet arkadaşlar bilete gidelim. Evet arkadaşlar Block Dash'a girdik. Bu arada arkadaşlar arkadaşlar ben bazen arkadaşlar hani short videosu çekiyorum ya arkadaşlar. Arkadaşlar short videomda arkadaşlar e, video görüntüsü şeklinde arkadaşlar, yani arkadaşlar geniş ekranda arkadaşlar, ben geniş ekranda arkadaşlar ekran ekran nasıl geniş yapacağım arkadaşlar bilmiyorum da arkadaşlar, öğrenince arkadaşlar ekranı geniş yapacağımdır. Evet arkadaşlar şimdi şöyle gidiyoruz. Şu an kendimi parkur oyunu gibi hissediyorum. Evet arkadaşlar şimdi şöyle bir dakika arkadaşlar, belki belki arkadaşlar ABUZİTTİN gücü ABUZİTTİN gücünü arkadaşlar bence aktifleştirirsem belki arkadaşlar kazanabilirim. ABUZİTTİN gücü aktif, aktifleştirildi. Wow. Evet ikinci puandayız galiba.
Evet arkadaşlar kasmaya başladı. Sebebi arkadaşlar video çektiğim için galiba arkadaşlar. Video çekince arkadaşlar galiba oyun çok kasıyor. Buraya her gelişimde çarpıyorum şuraya. Burayı nasıl açacağım acaba? Heh, geçtim arkadaşlar. Aslında arkadaşlar arkadaşlar bu çember arkadaşlar aslında arkadaşlar, e, altından geçilebiliyormuş galiba. Evet şu çember. Evet arkadaşlar olmadı. Çok hızlı bir şekilde geçiyoruz. Bir dakika şöyle. Heh. Evet. Şimdi şöyle. Ve evet arkadaşlar kazandık. elli sekiz puan aldık. Evet arkadaşlar tekrardan kazandık. Az önce o neydi anlayamadım. Evet arkadaşlar şimdi buradan bir şey alarak. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.